Kaç vik vik. Hele minnoş minnoş minnoş. Hele minnoş minnoş minnoş. Hele minnoş minnoş minnoş. Kabin xêrayê ya. Hele minnoş minnoş minnoş. Hele minnoş minnoş minnoş. Bak minnoş sana like atıyor ha. Bak görüyorsun. Şşş, sakın başıma sıçma. Sakın başıma sıçma bak. Kendini şey yapıyorsun. Bak bak seni beğeniyorlar bak. Maviş. Yok yok. Sakın. Sıçma başıma sıçma. Sakın kendini şey yapıyorsun. Hadi bir selam ver. Babacık babacık babacık. Babacık. Babacık babacık. Gel. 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 Ver. Paşa nerede paşa? Paşayı ver bana paşayı. Paşayı seviyorsun. Paşayı çağıralım. Babacık babacık. Paşa geldi paşa. Paşa gel. Paşa. Dur gel. Gel gel gel. Gel burada gel gel gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. <laughs> Paşa. Ne kavga yok kavga yok. Kavga etmeyin.
Kavga etmeyin. Gel. Gök mavisi. Sen de gel gel. Arkadaşlar hangi kuşu beğeniyorsunuz? 1 mi 2 mi 3 mü? 1 2 3 1 2 3 1 Lan. Oho. Lan ben seni yakalamaz mıyım? Sen benim parmağımı ısıracaksın ha? Gel buraya gel. Gel. Ne beni ısırıp kaçıyorsun? Gel. Arkadaşlar nereden izliyorsun? Arkadaşlar Maviş Paşa için bir like atın oraya. Beğenin yayını arkadaşlar. Yayını beğenin. Çay içer misiniz? Beyefendi. Arkadaşlar bu konuşuyor. Bunlar daha konuşmuyor. Bu babacık diyor. Paşa. Ne diyecektim? Baba. Cici. Cici kuş. Cici kuş. Bu konuşuyor. Cici kuş diyor. Cici kuş. Gel. Abo. Şşt lan. Sana demiyorum. Sana demiyorum. Şşt lan. Abo. Sana demiyorum lan. Abo. Sana demiyorum lan. Şşt lan. Sana demiyorum, sana demiyorum. Bu manyak ya. Dur mavişi alacağım. Mavişi seni değil lan. Bu manyaktır. Vallahi manyaktır bu. Seni değil, seni değil. Öbürünü alacağım. Bak bunu alacağım. Cici kuş. Bak o da alıştı vallahi. Bak bak bak. Abo. Abo. Allah bunlar burada kaldı. Artık omuzumda almam bunları. İzin de vermiyorlar. Aleyküm selam, aleyküm selam, hoş geldin. Arkadaşlar 87 kişi buradayız arkadaşlar. Vallahi Berat onu almaya çalıştım, ısırıyor beni ya. Bilmiyorum ne olmuş ona. Herhalde öbürlerini alacağım, kıskanıyor o. Bak bırakmıyor. Öbürü dişidir ya. Bu da erkektir bu hıyar. Bırakmıyor onu alalım. <laughs> Talha Uğur. Talha Uğur söyle, Talha Uğur. Hadi. Bak ısırma bak. Seni parmağıma alacağım. Parmağıma alacağım lan manyak. Cici kuş. Gel gel sen gel gel. Böyle. Lan. Manyaktır bu ya. Lan seni almayacağım, almayacağım. Bak bunları alacağım. Bunlar da manyaktır ya. Oğlum ben bunu alacağım. Dişidir ya, bırakmıyor vallahi. Bak Berat diyor. Niye ısırıyor? Utanmıyor musun? Berat vallahi ısırıyor bu. Bak mavişi alacağım. Sen karışma. Seni istemiyorum. Bırakmıyor vallahi bırakmıyor. Söyle Beratcan. Talha Uğur. Arkadaşlar Talha Uğur'u takip edelim. Abone olacak bize. Teşekkür ederim. Talha için bir kalp. Talha için bir kalp yapın lan. Talha de Talha. Talha Uğur. Isırma. Manyaktır bu vallahi. Oğlum. Bak ben paşayı alacağım, seni almayacağım. İma o yani. İma o yani. Abo. Gel gel gel. Gel bak. Cici kuş, cici kuş. Cici kuş. Cici kuş. Söyle sen de söyle. Cici kuş. Cici kuş, cici kuş. Bak seni beğendi bak. Birisi like at. Like attan teşekkür ederim. Cici kuş, cici kuş. Gel gel arkadaşların yanına git. Yok lan parmağımı ısırma lan. Gel. Başıma gel.
<laughs> Ha, bardağı çocuklar atıyor valla. Bazen annem atıyor, bazen çocuklar atıyor. Kim varsa, kim hazır varsa. Kavga etmeyin lütfen. Lütfen rica ediyorum, kavga etmeyin ya. Gel gel. Sen ne ısırıyorsun beni? Onlar kavga ediyor, sen beni ısırıyorsun lan. <laughs> Bunlar kavga etmeye başladı. He ve Berat benim küçük kızım attı valla. O böyle bardağı böyle fırlatıyor. Anne bir bardak su versene. Gel. Abu. Hıyar. Beni niye ısırıyorsun? Manyak mısın sen? Beni ısırıyor ya. Gel gel. Lan seni indireceğim yeter. Gel. Sabaha kadar buradan böyle mi yapacağız? Lan, lan paşa. Beni ısırıyorsun. Hıyar. Abi İstanbul'da mısın? Yok, ben İstanbul'dan geldim, Mardin'deyim şu an. Ben Kadıköy'deydim. Ondan sonra Aksaray'a gittim. He ya Berat, bunlar beni ısırıyor ya diyor, indireceğim onları, bak bırakmıyorlar. Seni indireceğim lan, indireceğim. Omuzumdan in, o biraz gez ortalıkta gez biraz ya. Arkadaşlar yayını kapatmam lazım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ben yemek yiyeceğim. Çok acıktım. Bunlara da yemek vereceğim. Bir onların havuzunu dolduracağım. Biraz kendine yüzsünler. Tamam. Manyak herif ya. Beni ısırıyor ya. Gelin seni havuza koyacağım. Havuz havuz. Havuza gireceksin biraz. Yüzme yap. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun. Teşekkür ederim. Hakkınızı helal edin. Abu kim ısırdı beni? Şşt lan. Hadi görüşürüz arkadaşlar. İyi geceler.